Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımda bayan yeleklerinde kullanabileceğimiz bir örgü modelinin anlatımını yapacağım. Ben yelek ipi kullandığım için modeli yelekte değerlendiriyorum. Eğer ki bebe ipi kullanırsanız bu modeli isterseniz bebek yelekleri, bebek battaniyesi ve lif ipi kullanıyorsanız lif modellerinizde de modeli tercih edebilirsiniz. Angora bir ip kullanıyorum. Şöyle tüylü angora bir ip ve 2 numaralı bir tığ kullanıyorum. Elinize hangi tığ daha rahat geliyorsa o tığı tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Modelimizi ilk olarak zincirlerimizi atarak başlıyoruz. Arkadaşlar sadece model göstermek amaçlıdır bu video. Kol ve yaka kesimi olmayacak. İlaveten soran arkadaşlar oluyor. Bu beden için kaç tane zincir çekmeliyim diye. Onu ben kendim değil, siz kendiniz belirleyeceksiniz. Eğer zaten bedeninizi biliyorsanız ölçü alarak yaparsınız. Bedeninizi bilmiyorsanız herhangi bir hazır kıyafetinizde, bu gömlek olabilir, bluz olabilir, kazak olabilir. Ölçün, metre ile ölçün, ona göre zincirlerinizi çekip yeleğinizi ayarlayabilirsiniz. Ölçünüzü yaptığınız zaman zincirlerinizi çekiyorsunuz ya. Zincirlerinizi böyle rahat değil de böyle esneterek ölçün ki daha sonra, çünkü zincirler açılabiliyor az da olsa. Şimdi birkaç model üzeri model göstermek istiyorum sadece. Model göstermek amaçlı için bu kadar zincirlerim yeterlidir. Siz de yapacağınız modele göre. Demin de kastettiğim buydu aslında. Bakın zincirlerinizi ölçerken böyle rahat değil de böyle çekerek ölçün ki sonradan açılma olmasın. Bu kadar yeterlidir. Şimdi başına bir defa doluyorum ve hemen birinci zincirden sonra sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincirimi sayıyorum böyle. 8 tane atlayıp 9. zincirimin içine batarak bir tane yuva yaptım. Bu şekilde bir tane yuva yaptım. Bir tane zincir çektim, başına sardım. Aşağıda bir atlayıp ikinci yuvaya batarak küçük bir kutu yaptım. Bir zincir alttan bir atlayarak ikinci yuvaya batarak bir zincir, bir yuva, bir zincir, alttan bir zincir atlıyorum. Hemen ikinci zincirin içine tekrardan bir tane kutucuk yaptım. Yan yana 3 tane kutularımı yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim, başına sardım. Aşağıda 1, 2, 3, 4. yuvaya batıyorum. Tekrar bir tane kutu yaptım büyük. Bir zincir, başına sardım. Bir atla ikincinin içine bir trabzan.
Bir zincir, bir atla, ikincinin içine bir trabzan. Bir zincir, bir atla, ikincinin içine bir trabzan. Toplamda 3 tane oldu. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. 1, 2, 3 atlıyorum. Dördüncü yuvaya batarak bir tane büyük yuva. Aynı şekilde yine tekrar ediyoruz. 3 küçük kutu yan yana, arasına bir tane büyük. Tekrar 4 tane zincirimi çektim. Alttan 3 tane atlayıp 4. yuvaya battım. Bu şekilde yeterli arkadaşlar. Giriş ve çıkışımızda büyük yuva, aralarda ise zaten küçükler var. Siz de fazla gelen zincirinizi bu şekilde keserek istediğinizi alabilirsiniz. Şimdi bir zincirimi çekerek modelimi çevirdim ve hemen şuraya bir tane sık iğne yaptım. Benim yelek olduğu için 3 defa sarıyorum. Dolgularımı 3 defa sarıyorum. Lif yapacaksanız eğer 4 defa da sarabilirsiniz veya bebek battaniyesi yapacaksanız 2 defa da sarabilirsiniz. 3 defa sardım, 2 defa da kapattım. Tekrar arasına bir zincir, aynı yuvaya üçlü dolgu yaptım. 2 defa da kapattım. Arasına bir zincir, aynı yuvaya üçlü dolgu yaptım. 2 defa da kapattım. Bir zincir, aynı yuvaya üçlü dolgu yaptım. Bir defa da kapat, iki defa da kapattım. Arasına bir zincir, tekrar aynı şekilde. Bir yuvanın içerisinde toplamda 5 tane dolgularımı yaptım. Şimdi buraya 2 zincir yaptım. Ortadaki kutuya batıyorum. Buraya sık iğne yaptım. 2 zincir yaptım. Tekrar sıradaki yuvadan yine 3 defa sardığım dolgularımı yapıyorum. Aralarında birer tane zincir. Toplamda 5 tane dolgu olacak.
Yine 5 tane dolgu yaptım. 2 zincirimi yapıp sıradaki, bakın arkadaşlar 3 tane kutular var. Ortadaki kutuya sık iğne bağladık. 2 zincir başına sardım. Tekrar büyük olan yuvaya batıyorum. Yine 3 defa sardım, dolgular yapacağım. Aralarında birer tane zincir, toplamda 5 tane dolgu yapalım. Son yuvaya geldim. Son yuvada yine aynı şekilde 5 tane 3 defa sardım, dolgularımı yapıyorum. Modelimin birinci sırasını bu şekilde bitirdim arkadaşlar. Bakın birinci sıramız böyle bitti. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz. İkinci sırayı yaparken modelimizin yerleri kayacak. Yani birinci sırada kaç tane modelimiz varsa ikinci sırada bir tane ondan daha az oluyor. Benimki 4 tane model. Şimdi yapacağım ise 3 tane model olacak. Modelimin arka yüzüne geçiyorum. 1, 2 tane zincirlerimi yaptım. Örgümü çevirdim. Hemen şurada birinci ve ikinci fıstığımın ara boşluğuna bir tane sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3 tane zincir yaptım. Başına sardım. Sıradaki boşluğa batarak bir trabzan yaptım. Böyle bir kutumuz oldu. Bir zincir sıradaki yuvaya batarak bir trabzan, ikinci kutu, bir zincir sıradaki yuvaya batarak bir trabzan, toplamda 3 tane kutu oldu. Birinci sırayı tekrar ediyoruz. Burada 1, 2, 3, 4 tane zincir yaptım, başına sardım. Hemen birinci ve ikinci fıstığın ara boşluğuna batarak bir trabzan, Bir zincir, sıradaki yuvadan bir trabzan, bir zincir, sıradaki yuvadan bir trabzan, bir zincir, sıradaki yuvadan bir trabzan. 3 tane yuvadan, bakın arkadaşlar, yuvalarımızdan 3 tane kutu yaptık. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim, başına sardım. Sıradakine geliyorum. Birinci ve ikinci fıstığın ara boşluğuna batarak bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, sıradaki yuvadan bir zincir, bir trabzan yaptım. Yine 1, 2, 3, 4 tane zincirimi yaptım. Hemen sıradaki yuvaya batıyorum. 1. Aynı şekilde 2, 3, 4 tane trabzan yaptım. 3 tane kutu çıktı ortaya arkadaşlar. Şimdi modelimizi çeviriyoruz. Burası modelimizin arka yüzü, burası ise modelimizin ön yüzü. Bir tane zincir yaparak modelimi bu şekilde çevirdim. Bir zincir daha yaptım. Sıradaki yuvaya bu şekilde sık iğne ile geldim. Burada küçük bir yuva var. Sık iğne ile ortadaki kutuya bağladım. Şimdi tekrar iki zincirimi yaptım, başına sardım. Büyük yuvaya geliyorum. Büyük yuvada yine ilk sırada yaptığımız gibi 5 tane 3 defa sardığımız dolgularımızı yapıyoruz. Aralarında ise birer tane zincir. Ben fıstıklarımı iki defada çıkartıyorum. Dilerseniz tek seferden de çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Eğer iki defa çıkartırsanız modelin şu kısımları daha belirgin olur. Toplamda 5 tane dolgu yaptım. 2 zincir, yine ortadaki kutuya sık iğne. 2 zincir, başına sardım. Sıradaki yuvadan yine model kuracağız. Model hemen ilk sıradan itibaren kendini gösteriyor arkadaşlar. Eğer bu modeli yaparsanız inanın 2 günde bir bayan yeleği rahatlıkla bitirirsiniz. Fıstık dolguları olduğu için çok hızlı ilerleyen bir model.
Ve bayan yeleklerinde gerçekten de çok güzel yakışan bir model oluyor bu şekilde. Tekrar son yuvama da geldim aynı şekilde. İçine 5 tane dolgu yapacağım. Sıramın başına doğru geldim. Şimdi burada öncelikle 2 zincir yaptım. Ortadaki yuvadan bir tane sık iğne yaptım. 2 zincir yaptım. Sıradaki yuvadan bir tane kısa boylu trabzan yaptım. Boyu kısa tutalım ki çok uzamasın, kenarlarda marullaşma olmasın. Çok kısa tuttuğunuz zaman da bu tarafı böyle alçakta kalır. O yüzden kısa bir trabzan yaptık. Şimdi buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Elimin sıklığına göre 6 tane yeterlidir. Siz kendi elinizin sıklığına göre ayarlarsınız. Ben şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Ama öncelikle ipim düğümlendi. Onu bir açayım, geliyorum. 6 zincirimi yaptım, başına sardım. Hemen birinci ve ikinci fıstığın ara boşluğuna batıyorum. Burada bir tane yuva hazırladım. Bir sonraki model için birinci sırada yaptığımızın aynısı. Şurasını yaptığınız zaman kasılma olmasın, böyle tam düz dursun. Çok bol olursa sarkma olur, çok dar olursa da kasılma olur. Tekrar zemin hazırlıyoruz. Hemen sıradakine bir trabzan, bir zincir, sıradaki yuvadan bir trabzan, bir zincir, sıradaki yuvadan bir trabzan. Toplamda 3 tane kutu oldu. 4 tane trabzan, 3 tane kutu. Yine 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim, başına sardım. Yine aynı şekilde ilk gelen yuvaya batıyorum. Bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir ve bir trabzan ile bitirdim. 3 tane kutu oldu. Yine 4 tane zincirimi çektim. Sıradaki ilk yuvaya aynı şekilde bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, son trabzanımı yaptım. Sıramın başına geldim. Yine 1, 2, 3, 4 tane yaptım. Başına sardım. Burada küçük bir yuva vardı. Hatırlarsanız iki zincirle geri dönüşümüzü yapmıştık. Oraya batıyorum ve bir tane normal boyunda ikili trabzanımı yaptım. Bir zincirimi yaptım, örgümü çevirdim. Şu anda birinci sıramı tekrar ediyorum. Öncelikle yuvaya sık iğne ile kaydım arkadaşlar. Daha sonra 3 dolamalık fıstık dolgumu yaptım. 2 defa da kapattım. Bir zincir aynı yuvaya tekrar fıstık dolgusu. Bir zincir aynı yuvaya fıstık dolgusu. Bir zincir aynı yuvaya fıstık dolgusu. Son bir tane daha yaptım. İşlem tekrar olduğu için bu sırada biraz hızlanacağım. Birinci sıranın tekrarıdır. Bu sizin kafanızı karıştırmasın. İki zincirle ortadaki kutuya sık iğne. İki zincirle sıradaki yuvaya yine model. Toplamda 5 tane dolgu yaptım. 2 zincir sıradaki yuvaya sık iğne, yani ortadaki kutuya, sıradaki yuva derken ortadaki kutuya. Yine aynı şekilde sıradaki modelin kutusuna yine model kuruyorum. Toplamda 5 tane fıstık dolgusu yaptım. Tekrar 2 zincirimi yaptım. Sıradaki orta kutusuna batıyorum. Bir sık iğne, 2 zincir. Son yuvaya geldim. Tekrar modelimi kuruyorum. İkinci sırayı da beraber tekrar edelim arkadaşlar. Daha sonra ben kapatacağım. Siz yaparsınız. Asıl da model göstermek için birinci ve ikinci sırayı göstermem yeterli olacaktı. Çünkü dediğim gibi modelin sürekli kendini tekrarlardan oluşturduğu için çok da fazla zamanınızı almak istemiyorum ama ilk defa başlayacak olan arkadaşlar için o yüzden bir kere daha tekrar etmek istiyorum. Şimdi ikinci sıramızı tekrar edeceğiz. Bakın birinci sıramızı tekrarından sonra tekrar ikinci sıramızı tekrar edeceğiz. Şimdi ben burada iki tane zincirlerimi çektim, örgümü çevirdim. Birinci ve ikinci yuvanın içine batarak bir tane sık iğne. 3 tane zincir çektim. Sıradaki yuvaya batarak bir trabzan. Bir zincir sıradaki yuvaya batarak bir trabzan.
Bir zincir sıradaki yuvaya batarak bir trabzan, böylece 3 tane kutularımızı yapmış olduk. Şimdi tekrar 4 tane zincir, sıradaki ilk yuvaya batıyorum. Bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. 4 tane trabzan yaptık. 3 tane kutu çıktı ortaya. Tekrar 4 tane zincir çekiyorum hemen. Hemen sıradaki yuvaya 1, 2, 3, 4 tane trabzan yaptım. 3 tane kutu oldu. 4 tane zincir, sıradaki yuvadan yine 1, 2, sıradaki yuvadan her birini farklı yuvalardan alıyoruz. 3, 4, sıra sonuna geldim şimdi. Aynı şekilde devam ediyoruz. 2 tane zincirimi çektim, örgümü çevirdim. Hemen bakın arkadaşlar, ortadaki kutuya, ortadakine sık iğne yaptım. 2 zincir yaptım. Tekrar büyük boşluklardan modelimizi oluşturuyoruz. Bir zincir, bir dolgu. 5 tane dolgu yapalım. 5 tane dolgu yaptım. Şimdi 2 zincir, ortadaki kutuya sık iğne. 2 zincir, sıradaki yuvaya yine 5 tane dolgu yapacağız. Aralarında bir tane zincir. Eğer ilk defa örgü örüyorsanız ilk 3-4 sırasını yaparken birazcık zorlanabilirsiniz. Ondan sonra model sürekli tekrar olduğu için çok rahat bir şekilde eliniz alışır ve hiç zorlanmadan rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu modeli arkadaşlar biz de her çektiğimiz videolardan sadece ilk defa yapıyoruz. Ön hazırlık da yok daha önce. Eminim siz de bizlerden daha güzel ve daha hızlı yaparsınız.
Son yuvayı da 5 tane dolgu yaptım. Şimdi 2 zincir sıradaki yuvaya sık iğne, 2 zincir, sıradaki yuvayı hatırlatayım tekrar. Bakın şurada kısacık bir tane trabzan yapıyorduk. Hemen zincire de batabilirsiniz. Direkt arasına da batabilirsiniz. Zincire batsak sanki daha sağlıklı olur. En azından kayma olmaz. Kısacık ikili trabzanımı yaptım. Model yine arkadaşlar bu sefer bu sırayı tekrar ediyor. Yani birinci ve ikinci sırayı değil. İlk birinci sıramızı yaptık. İkinci sıramızın tekrarı yaptık. Daha sonra birinci sıramızı yaptık. Yine ikinci sıramızın tekrarı yaptık. Şimdi tekrar birinci sıramızı yapacağız. Ben hemen giriş yapayım. Siz devam edersiniz. 6 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6 zincirimi çektim. Örgümü çevirdim. Hemen ilk iki fıstığın arasına bir tane trabzan. Bir yuva yaptık. Birinci sıra şimdi. Yine bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, 4 tane trabzan, 3 tane kutu oldu. Arkadaşlar dediğim gibi tekrar tekrar anlatıp sizi sıkmaya gerek yok. Burası modelin arka yüzü, çok belirgin değil. Burası modelimizin ön yüzü daha güzel, daha belirgin. Şimdi aynı şekilde 3 kutu bir büyük yuva, 3 kutu bir büyük yuva, 3 kutu bir büyük yuva yapacaksınız. Eğer ki kafanız karışırsa modeli geri sarıp tekrar izleyebilirsiniz. Birinci sıra ve üçüncü sıranın tekrarı olacak burası. O yüzden üçüncü sıraya gelip tekrardan, yani şu sıraya gelip tekrardan izleyebilirsiniz. Ben şimdi bunu biraz daha büyük bir parçada farklı bir renkle yapıp hemen geliyorum. İlk başta gösterdiğim rengimi. Evet arkadaşlar, modeli başka bir renkte biraz daha büyük bir parçada yapıp geldim. Bu rengi yapacaktım aslında başlarken. Rengi biraz sarı çıktığı için ipimi değiştirdim. Hangi renkle yaparsanız yapın her türlüsü çok güzel. Modelimin sonuna geldim. Tekrar ediyorum. Dilerseniz lifte yapın. Dilerseniz bebek battaniyesi, dilerseniz bebek yelekleri, dilerseniz kendinize bayan yelekleri yapın. Videomun sonuna geldim. Bu aşamaya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Siz bana destek oldukça ben yeni yeni modeller sizlerle paylaşmayı devam edeceğim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.